Müddet tamam oldu, rıhlet göründü, bozuldu devranım kalmadı rahat. Evlat eyal bütün yasa büründü, herkes bu badeden içer akıbet. Hal ehli olanlar buna ağlanmaz, ah ediben ciğerini dağlanmaz. Bu kadar dünyaya meyil bağlanmaz, ölüm haktır, vakit geçe durulmaz. Tarih tebdil oldu, bozuldu alem, yazı deyilenir, yas tutar kalem. Günden güne din zayıflar vesselam, terk-i din olana erişir afat. Sümmani sırrını eyledi izhar, uzadı kışımız, gelmedi bahar. Görünse yakında Mehdi-i Hünkâr, yoksa cihan olur bütün harabat.